Herkese merhaba, ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü konumuz güvenli bağlanma için dikkat etmeniz gereken 4 madde. Aslında güvenli bağlanma çocuğunuz için en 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 önemli olan yapı taşıdır. Çünkü neden? Çocuğunuzla güvenli bir şekilde bağlanma sağlayamazsanız ilerleyen yaşlarında bu çok fazla sorunla birlikte kendisini gösterir. Çocuğun davranışına hiçbir şekilde anlam veremediğiniz durumlar olur. Yani dersiniz ki ya bu davranışı kimseden görmedi, yani böyle bir durum yok. Okulda arkadaşlarından görmedi, evde görmedi. Neden bu davranışı sergiliyor? O noktada anlam veremediğiniz o durumlar aslında geçmişe gidip de bakmanız gereken davranışlardan dolayı olabilir. Bunlar nelerdir? Öncelikle güvenli bağlanma nedir aslında? Bundan biraz bahsedelim. Çocuğun tüm ihtiyaçlarının karşılandığı, hem fiziksel hem de manevi olarak ruhsal, duygusal ihtiyaçlarının karşılandığı dönemdir. Bu dönemde 0-4 yaş arasında olur. Özellikle en yoğun olarak bu dönemin hissedildiği yaşsa 0-2 yaştır. 0-2 yaşta kendisine bakım veren bir kişiden, anne olabilir, baba olabilir, anneanne, babaanne olabilir. Fakat bunu tek bir kişiyle gerçekleştirir. Bunu asla unutmayalım. Çocuk gece uyandığı zaman, o uyanma halinde ağladığı zaman, ihtiyacı olduğu mama istediği, yemek istediği zaman da onun ihtiyacını karşılayan bir kişi olmalıdır kesinlikle. Çocuğun fiziksel ihtiyacı karşılandığında rahatlar, ne yapar? Uykuya dalar hemen. Ayrıca sevgi istediğinde, bir şekilde böyle başını birisinin omzuna koymak istediğinde, kucağa alınmak istediğinde o kişi tarafından bu tarz duygusal ihtiyaçları da karşılandığında çocuğunuz sağlıklı bir şekilde hayatına devam eder. Bağlanma dediğimiz mesele aslında tüm bunların toplamından ibarettir. Peki güvenli bağlanabilmek için neler yapmanız gerekiyor? Onlardan bahsedelim. Öncelikle çocuğunuza bakım veren kişi kimse onunla her zaman bir ten teması halinde olması gerekmektedir. Ben burada örnek olarak anneyi vereceğim fakat bu değişkenlik gösterebilir. Dediğim gibi babaannesiyle de bağlanmayı gerçekleştirebilir, anneanneyle de babayla da, ama bu dediğim gibi bir kişi olmalı. Anneyle mesela bağlanmayı gerçekleştirdi ve anne bakım veriyor. Fiziksel olarak, duygusal olarak tüm ihtiyaçlarını anne karşılıyor diyelim. Gece uyandığı zaman çocuğu hemen sakinleştirmeli, sarılmalı, sürekli ten teması halinde olmalıdır. İkinci olarak çocuğun tüm ihtiyaçlarına cevap verin. Bazı ben cümleler duyuyorum veya bazı yanlış yönlendirmelere ne yazık ki şahit oluyoruz. Ağlayarak uyutma yöntemi diye bir şeye mesela rastladım geçen. Ya böyle dehşete düştüm, dondum kaldım bunu görünce. Nasıl ya, ağlayarak uyutma diye bir şey kesinlikle olamaz. Çocuğunuzu ağlata ağlata uyutma yani bir nevi Çin işkencesidir bana göre. Çocuğunuzu sakinleştirip onun böyle tüm ihtiyaçlarına yanıt verip sakince uykuya dalmasını sağlamanız gerekmekte. Veya şu da var mesela, çok kucağına alma, çok kucağa alışmasın. Ya zaten o çocuk 2 yaşına geldiğinde bir yürümeye başlasın, şöyle bir koşmaya başlasın. Asla kucağınıza gelmeyecektir, korkmayın yani. Hangi çocuk yürümeye koşmaya başladığında annesinin kucağından inmiyor ki?
Bu tarz vakalar evet olabiliyor ama bu aşırı bağlılıktan kaynaklı. Kesinlikle bağlanmadan kaynaklı değil. Bağlılık ayrı bir meseledir. Anne baba olmadan hiçbir işini yapamaması meselesidir çocuğun. O ayrı bir şey. Fakat bağlanmadan bahsediyoruz. Bu yüzden çocuğunuzu bol bol kucağınıza alın. İhtiyacı olduğunda kollarını size böyle uzattığında kesinlikle onu kucaklayın. Bu tarz artık eski yöntemlere de bakmayıp sürekli tabii ki güncel olarak yeni bilgilerle de kendinizi donatın. Çocuğunuz zor anında, ihtiyaç duyduğu anında sığınacak bir liman bulmalı mutlaka ve o limana sığınıp huzurla, güvenle, ihtiyaçları karşılanmış bir şekilde orada sakince vakit geçirebilmeli. Bu da bağlanmanın en önemli adımlarından bir tanesi. Kesinlikle güven. Üçüncüsü, hemen bebeğinizin yatağını ayırmayın. Bazen şunu görebiliyorum. İşte çocuğum emmeyi kesti, memeyi bıraktı. Ben yatağını ayırmalı mıyım? Hayır, yani memeyi kesmekle yatağını ayırması arasında pek bir bağlantı yok. Çünkü çocuk zaten 1 yaşına, 1,5 hatta 2 yaşına kadar, 0-2 yaş oluyor dedik ya güvenli bağlanma süresi. 2 yaşına kadar kesinlikle annenin tenine bir temas hasreti olacaktır. Emmeyen bebeklerde şu bile görünebiliyor. Emmeyi evet bırakıyor fakat anne memesinden ayrılmıyor. Çünkü annesinin memesi onun ilk tanıştığı arkadaşıdır. İlk bağ kurduğu aslında nesnedir. Bu yüzden çocuğun anne göğsüyle sürekli sıkı fıkı olması onun sağlığı açısından da oldukça faydalıdır. Hemen yanınızdan ayırmayın. Gerekirse 2 yaşına kadar da birlikte uyuyun. Bebeklerinize, çocuklarınıza isimleriyle hitap edin ki kimlikleri gelişsin. Onlara, yavrularımıza birer isim koyuyoruz. Kızım gel bakayım buraya demek yerine Eda, Ayşe gelir misin buraya demeyi her zaman tercih edin. İletişimle ilgili bir videom vardı. O videomu da bir önceki videomda hatta kanalıma giderek izleyebilirsiniz. Çocukla iletişim de çok çok önemli kısımlardan bir tanesi. Fakat bağlanma konusunda da mutlaka araştırmalar yapın. Kendinizde ekstra benim burada anlattıklarımdan ziyade makaleler okuyun. Çünkü 0-2 yaş dediğim gibi en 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 temel kısım. Eğer nasıl ki bir binanın temeli sağlam olmazsa binanın üzerine ne kadar kat ekerseniz, ne kadar piyano dersleri, dans dersleri, bir sürü özel dersler verseniz, en pahalı oyuncakları da alsanız, o güvenmeyi sağlam inşa etmezseniz eğer o bina bir şekilde yıkılır ve nasıl yıkıldığına, ne olduğuna siz de anlam veremeyip çözüm de bulamayabilirsiniz. Bu yüzden bağlanma çok önemli diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Sorularınız varsa veya çocuğunuzla yaşadığınız problemler nelerse onları da lütfen yorum kısmına bırakın ki bu tarz sizin sorularınıza göre ben de yeni içerikler üretebileyim. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize ve yavrunuza iyi bakın. Daima sevgiyle kalın. Hoşça kalın.